Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Berkay'ın oyun maceralarında yepyeni bir bölümle karşınızda değiliz. Ben bu vlog değil de vlog gibi bir şey olacak. Vlog gibi bir şey olacak bu arkadaşlar. Ben bir arkadaşımın sayfasını şey yapacaktım. Gösterecektim. Çok şey yaptı. Şey adı GameShaow diye bir şey, linkini aşağıda paylaşacağım. Hatta görmüyorsanız hatta şurada şöyle işaret edeyim. GameShaow gibi adı GameShaow, linki aşağıda paylaşacağım. Çok kısa bir video oldu arkadaşlar. Neyse. Videoyu bitiriyorum ben. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.